Sauron kendini tüm Orta Dünya'nın efendisi olarak görüyor. Orta Dünya'yı fetih yoluyla değil, tüm halkların zihinlerini kendine boyun eğdirerek yönetmeye çalışıyor. İhtiyacı ordu değil,
Hayır!
yüzükler.
Bu yüzükleri takmayı seçerek hepiniz işbirlikçisi olmayı seçtiniz.
Bu yüzüğün beni kandırdığını düşündüğünü biliyorum. Ama bence rehberlik ediyor.
Hepsi onun kurduğu bir oyun olabilir. Bu yüzüklerle güç elde ediyor olabilir. Yüzükler yok edilmeli.
Soruma cevap verdiğiniz zaman yüzükleri de müzakere ederiz. Söyle, kim bu insan?
O insan değil. Beni kandırdı. O Sauron.
Size nasıl hitap etmeliyim?
Hediyeler veren. İşimiz şimdi başlıyor.
Ben dağları ve çölleri yürüyerek aştım. Dostum kaderini bulsun diye. Dünyanın kaderi buna bağlı olabilir.
Yangını durdurmak benim görevim mi? Sauron'la yüzleşmek benim görevim mi?
Ölümü yenmeye çalışmak daha da büyük bir felakete yol açabilir. Baba, yüzüğü çıkar.
Korkuyorum Durin.
Orta dünyadaki herkes tehlikede. Kıyametlerine mahkum mu edeceksin?
Sen bana ne yaptın?
Sauron'u bana bırak.
Bana söz ver Elrond. O yok olana dek durmayacaksın.
Affetmek bir çağ sürer.
Baltana ihtiyacım var eski dostum. Benimle savaşın. Dostlarımızla savaşın!
Karanlık çöktüğünde her zaman birileri öne çıkar ve parlar. Dokuzluyu bana ver.
Kurt Dahudafi!